Tunceli'den bir haberle devam edeceğiz. Tunceli malumunuz biraz farklı bir ilimiz efendim. Yani çok güzel doğası vesaire, farklılığı siyasetiyle ilgili. Siyaset Türkiye'de yaşananlardan biraz daha ayrışıyor Tunceli'de. Nasıl diyeceksiniz? Yerel siyaset de öyle. Ulaşım mesela, işte su, elektrik, faturalar falan dediğimizde biz belediyelerin su fiyatlarına çok zam yaptığını söyleriz, ulaşıma çok zam yaptığını söyleriz. İşte alın bunları, bu iktidar ve muhalefet arasında bir tartışma konusudur. Vatandaş buradan mağduriyetini falan anlatır. Kime mikrofon uzatsak her yerde, hele şu sıralar benzer şeyler duyabiliriz. Ama Tunceli'de vatandaş ulaşım ve su fiyatları belirlenirken o toplantıya katılarak ya bu çok ucuz ulaşımda suda, buna zam yapalım demiş, vatandaş demiş.
Fiyat komik. 1 lira 25 kuruş. Çok komik bir fiyat. Yani buna belediyenin zam yapması gerekiyor.
Ulaşımda 1 lira 25 kuruş, suda metreküpü 1 lira 75 kuruşluk fiyatı az buldular. Belediyeye gidip ulaşıma da suya da zam yapılmasını istediler.
Tunceli Belediyesi çok ucuz taşıyor. Bunu yeniden bir zam yapılması gerekir.
Tunceli Belediyesi'nde yapılan toplantıya katılanlar su ve ulaşım fiyatlarını az buldu. Tunceli'nin tercihi suyun da ulaşımın da fiyatı güncellemesinden yana oldu.
Su konusunda da mutlaka bir şey yapılmalı, güncelleme, bir zam yapılmalı.
Gerçekten bir temel ihtiyaçtır. Çok güzel bir şeyimizdir ama yani maliyeti düşüktür yani bana göre. Bak ben açık konuşuyorum, 50 liraya geçmiyor.
Tunceli'de ulaşım ve su konusunda farklı görüşler var. Belediye yönetimi su ve ulaşımın ücretsiz olmasını savunurken vatandaşlar ise bırakın ücretsiz olmasını, mevcut tarifelere zam yapılmasını talep ediyor.
Belediye meclisi de talep üzerine 4 yıl aradan sonra su ve ulaşıma zam kararını onayladı. Yeni fiyatlar yürürlüğe girdi.
Gene söyleyeyim, ben suyun hiçbir zaman satılmaması gerektiğini düşünen biriyim. Ama <laughs> böyle bir karar aldı. Çoğunluk karar alınca biz azınlık yapacağımız bir şey yok yani.
Belediye otobüslerindeki öğrenci bilet fiyatı 1 liradan 2 liraya, tam bilet fiyatı ise 1 lira 25 kuruştan 2 lira 50 kuruşa yükseltildi. Meskenler için ise su tarifesinde 40 kuruşluk bir artış yapıldı.
Halk dayanışmak için yaptı. Yani hani biz zam yapın demedi.
Evet, Tunceli'deki haberimiz böyle.